Becky Watts üç Haziran bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde İngiltere'de dünyaya gelmişti. Bugün sizlere Becky'nin korkunç kayboluşunu ve cinayetini anlatacağım. Başlamadan önce lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bunlar kanalın büyümesi için gerçekten çok önemli. on dokuz Şubat iki bin on beşte Becky Watts evinde ödevleriyle uğraşıyordu. Evde onun haricinde üvey annesi, üvey abisi ve onun kız arkadaşı vardı. Üvey annesi hastaneye gitmek için saat on bir on beş civarında evden ayrıldı. O gün eve geri döndüğünde Becky'yi hiçbir yerde bulamadı. Kimse Becky'nin nerede olduğunu bilmiyordu. Ertesi güne kadar gelmesini beklediler. Fakat bir haber yoktu. Saat dörtte Becky polise kayıp olarak bildirildi. Polis hemen araştırmalara başladı. Telefonunun, laptopunun ve tabletinin evde olmadığı görüldü. Fakat parası ve tüm kıyafetleri yerindeydi. Evden kaçmış olması bir ihtimaldi. Fakat kıyafetlerini almamış olması ve hiçbir arkadaşına haber vermemiş olması bu ihtimali biraz zorlaştırıyordu. Genç kızın kaybolması insanları endişelendirmişti. Twitter'da Becky'yi bulun isimli bir hashtag açıldı. iki milyondan fazla tweet atıldı. Halk bu genç kızın kaybından çok etkilenmişti ve hemen bulunmasını istiyorlardı. Polisin araştırmaya odakladığı yer şehir ormanıydı. Bunun dışında çeşitli evler, boş arsalarda aranmıştı. Gönüllüler de ormanları aramaya dağılmıştı. Gerçekten bir seferberlik hakimdi. Yetkililer kızın tam olarak ne zaman kaybolduğunu anlamaya çalışıyorlardı. Üvey abinin ve kız arkadaşının verdiği ifadelere göre Becky tam olarak hatırlayamadıkları bir saatte evden ayrılmıştı. Onun ne zaman çıktığını görmemişler, sadece kapıyı çarptığını duyduklarını söylemişlerdi. Üvey abi Matthews ve kız arkadaşı Hoare yirmi sekiz Şubat'ta polis tarafından gözaltına alındılar. Verdikleri ifadeler çelişkili ve tuhaftı. Kısa bir sorgunun ardından serbest bırakıldılar. Fakat iki Mart'ta tekrardan polis onları gözaltına aldı. İkinci defa gözaltına alınmaları çok daha fazla dikkat çekmişti. Suçlu onlar gibi gözüküyordu. Ertesi gün yani üç Mart'ta zavallı Becky'nin bedeni onlara yakın civardaki bir evde bulundu. dört Mart'ta üvey abi Matthews cinayetten suçlu bulundu. Onun sorgu sırasında yaptığı itiraflar bedenin bulunmasını sağlamış, aynı zamanda dört kişinin daha tutuklanmasını sağlamıştı. Bu dört kişinin bedenin saklanmasına yardımcı olduğu düşünülüyordu. İleride bundan bahsedeceğim tekrardan. Matthews'un kız arkadaşı Hoare tutuklanmıştı. Cinayeti ikisi planlamış ve ikisi işlemişti.
İkilinin telefonları ve bilgisayarları incelendiğinde yasaklı cinsel içerikli videolara sahip oldukları tespit edildi. Onlar karanlık düşüncelerini gerçekleştirmek istemişlerdi. Kurban olarak da zavallı Becky'yi seçmişlerdi. Cinayetin nasıl gerçekleştiğine ve mahkeme sürecine bakalım. Mahkeme altı Ekim iki bin on beşte başladı. Gerçekler bir bir ortaya çıktı. Becky odasında boğulmuş ve cinsel saldırı amacıyla kaçırılmıştı. İlk açıklamalarında ölümünün bir kaza olduğunu söylediler. Fakat her şey planlıydı. Amaçları onu zapt etmekti. Onu kaçırmak, bir odada tutmak ve kullanmak istemişlerdi. Zavallı kıza odasında saldırmışlardı. Cinayetten sonra bedeni arabalarının bagajına saklanmıştı. Üvey anne eve gelene kadar evde kaldılar. Şüphe çekmek istemiyorlardı. Ertesi gün olduğunda evlerine gittiler ve burada bedeni saklamak için çalışmalara başladılar. Matthews cinayeti işlediğini kabul etti. Fakat bunun bir kaza sonucu gerçekleştiğini söyledi. Onu kaçırmasının sebebini kötü davranışları yüzünden cezalandırmak olduğunu söylemiştir. Cinayeti kız arkadaşının evinde gerçekleştirdiğini fakat onun bunlarla bir ilişkisi olmadığını söylemiştir. Kız arkadaş da aynı zamanda cinayeti işlediğini reddetti. Şöyle bir detay da mahkemeye sunuldu. Bundan aylar önce ikilinin arasında gerçekleşmiş bir mesajlaşma gerçekten tüyler ürperten cinsten. Rastgele bir kızı kaçırma hakkında olan bu mesajlar kız arkadaşı tarafından şaka olarak nitelendirildi. Bu mesajlardan böyle bir şeyi aylardır planladıklarını söyleyebiliriz. Bir kamera kaydı da mahkeme heyetine sunuldu. Bu kayıtta Matthews ve kız arkadaşının kaçırma eyleminden önceki son hareketleri vardı. Bu kayıtta bir marketten pil aldıkları görünüyordu. Bu pil, Becky'yi kaçırmak için kullanacakları fakat kullanmamaya karar verdikleri şok tabancasına taktıkları pildi. Bu eylemin planlı bir kaçırma olduğu bu görüntüler sayesinde kanıtlanmış oldu. D N A eşleşmeleri sayesinde de onları cinayete bağlayan yeni kanıtlar ortaya çıktı. Suçlu oldukları kamera kayıtlarıyla ve cinayetin işlendiği eşyalardaki D N A eşleşmeleriyle kanıtlanmıştı. Aldıkları cezaya gelmeden önce bu iki canavarı size biraz anlatayım. Matthews büyükannesi ve büyük babası tarafından büyütülmüştü. Gençlik yıllarında odasından asla çıkmayan asosyal birisiydi. Bir elektrikçi olmak için eğitimler almış fakat başarısız olmuştu. Motor kurye olarak iş yapıyordu. Ergenlik yıllarından beri depresyon gibi psikolojik hastalıklarla mücadele etti. Bazı sinir problemleri vardı. Onu tanıyanlar Matthews'u bir mağara adamı gibi dengesiz olarak nitelendirmişlerdir. Kız arkadaşıyla on dörtlü yaşlarında tanışmıştı. Karmaşık ve yaralayıcı bir ilişkileri vardı. Matthews kız arkadaşına şiddet uyguluyordu. Ona dış görünüşü sebebiyle kızıyor ve hakaretler ediyordu.
Şöyle bir detayı da eklemek istiyorum. Becky birçok arkadaşına üvey abisinden korktuğunu söylemişti. Bir keresinde Matthews, Becky'ye onu nasıl öldüreceğini detaylıca anlatmıştı. Bu onun psikolojisini derinden yaralayan bir şey olmuştu. on bir Kasım iki bin on beş tarihinde üç saat süren bir karar sürecinin ardından katillerin cezası belli oldu. İkisi de cinayetten ve planlı kaçırmadan suçlu bulundu. Becky'nin uzuvlarının bulunduğu kutuları taşıyarak yok etmeye yardımcı olan iki adam suçsuz bulundu. Aynı şekilde kutuların saklandığı yerin sahibi olan iki kişi de. Kutuların içeriklerinde haberleri olmadıklarını, hiçbir şey bilmediklerini söylemişlerdir. Matthews'a ömür boyu hapis cezası verildi. otuz üç yılın ardından şartlı tahliyeye serbest kalabilir. Kız arkadaşı ise on yedi yıl hapis cezası aldı. Becky'nin öz abisi bu kararın çok saçma olduğunu, dışarıya çıktıklarında tekrardan başka birine saldıracaklarına emin olduğunu söyledi. Bu konuda gerçekten çok haklı. Bu olayın ardından Şubat iki bin on altıda Becky'nin anısına bir bank yaptırıldı. Becky Watts, üvey abisi ve onun kız arkadaşı tarafından canice katledildi. Korkunç niyetlerle işlenmiş olan bu cinayet İngiltere'de ve dünyada oldukça konuşulmuştu. Bu ikili İngiltere'nin en kötü şöhretli katillerinden biri olarak hatırlanıyor. Verilen cezaları şahsen yetersiz buldum. Böylesine iki canavarın serbest kalma ihtimali gerçekten çok saçma. Olayla ilgili düşünceleriniz nedir? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.